ABCD paralel kenar şeklindeki kartonun D köşesi EC boyunca katlandığında AB üzerindeki D üssü noktasına gelmiştir. ED ile AD üssü birbirine eşittir. Yani birinci şekildeki ED uzunluğu AD üssüne eşit olacakmış. Verilen 40 derecelik bir açı var. Ona göre düşünmemiz gerekiyor. Ne demiştik arkadaşlar? Bu tip denklemler ya da katlamalar varsa öncelikle ilk şeklin aynısını oluşturun ki çok sıkıntı yaşamayın. O zaman biz ikinci şeklin üzerinde ilk şekli oluşturalım. Buradaki parça aynen buraya gelmiş olacak. Zaten katlama vardı. O zaman bu da ona eşit oldu. Buradaki değerimiz x, buradaki değerimiz de x olarak geldi. Şimdi yapmamız gereken işlem nedir? Şudur sevgili arkadaşlar. Burası 2x artı 40 ise burası da 2x artı 40 olmalı arkadaşlar. Burası da aynı şekilde 2x artı 40'tır. İkizkenar üçgenden dolayı burası 2x artı 40'tır. Sonrasında ne söyleyebilirim? Bununla şunun toplamı, bakın M kuralını görün. M kuralını görün sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir M kuralı var. Bu M kuralını gördüğümde 40 ile bunun toplamı, yani 2x artı 80 olarak 2x artı 80 derece buraya gelmiş oldu. Bu değer buradan açılmış olduğu için burası da 2x artı 80 olarak geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bu açıyla bu açının toplamı 180 olduğuna göre 2x artı 80 ile 2x artı 40'ın toplamı eşittir 180 olacak. Buradan 80 artı 40 120, diğer tarafa atarsam 60 kalır. 4x'e x değerim burada 15 derece olarak bulunacak. Demek ki bizden istenen yer x değeri 15 olarak bulunacakmış sevgili arkadaşlar.